Döktük. 5 döktük.
6'yı döktük.
6 mı döktük?
6 döktü, 7.
6 döktük.
de yarıdadır. 6 yarım litre.
Sonra altta akanı da gösterirsin.
Aha.
Bu hortumdan.
Şu gelen hortum
Geri dönüş.
Hani şey o.
geri dönüşü.
Elle kapatıyoruz o demiri.
Bunu kapattık.
WD-40. 2 dakika dur orada.
Çıkan hortumunu da aşağıya saldık. Şanzımandan çalıştırıp D, N, R hepsine geçirdik vitesi. Buradan temiz yağ geliyor. Oradan da çıkıyor geri. Bunu da kapatıyoruz ki yine temiz yağ gelmesin diye.
Çıkan yağı da göster.
Çıkarttığımız yağ orada.
Yani bu sağdaki hortum giriyor radyatöre. Nerede ulan radyatör?
Radyatör burada.
Heh. Şu, görüyor musun? Sağdaki, bu soldaki şey kaba alıyoruz. Bu sağdaki de şanzımanla gelip giren bu sağdaki buradan giriyor.
Evet. Temiz geliyor. Burada. Aynen.
Diğerinden çıkıyor.
Çıkanı da biz bulduk üstten. O da burada, hortum zaten gözüküyor.
Evet.
Aldık oradan da.
Çalıştırıyoruz. 5 litre yağ koyuyoruz için önce. 5,5 litre. Çalıştırıyoruz. İçinden çıkan yağ. İçinden çıkan yağ bu. Evet. ATF 3 koydun değil mi şimdi?
ATF, evet.
Dextron 3 koydun. Motul'un Dextron 3 yağını koydun.
Dextron 3. Şurada da zaten yazıyor.
Buradan kaç tane gitti? 3, 4, 5, 6 tane.
Kia ATF SP3.
6, 6,5, 7, 7.
7. yer.
7'yi dökeceğiz şimdi.
Şimdi 7 dökecek dolabını.
7'yi dökeceğiz. Şimdi şey yaparız. Seviye yaparız daha. Seviye yapmadık ya. 7. ile seviye yaparız.
Evet, 7'yi döküp seviye yapacağız.
Herhalde belki de 8. ile yaparız seviye. Bilmeyiz ki şu anda.
7 800 alması lazım.
Önce siyah aktı, sonra kırmızı.